Değerli izleyenler, dün yapılan basın toplantısında Hamid Amni ve Erdem Taha Dinçer yüz yüze geldiler. 71 kilogramda kıran kırana bir müsabaka bizleri bekliyor. Bakalım neler olacak.
First of all, in the blue corner from Iran. Öncelikle mavi köşede İranlı sporcu. 31 years old, 70 kilograms, 1 meter 75 tall. His professional record, 3 fights, no defeat, no knockouts, just 3 wins. 31 yaşında, 70 kilogram ağırlığında, 1.75 boyunda, profesyonelde toplamda 3 maçı var. Hiç kaybetmedi, hiç knockout etmedi ama 3 kere kazandı. Antrenörü Selahattin Aydın, Fight Master Akademi'den representing Iran, Hamid AMNI. And his opponent in the red corner from Rize, Turkey. Ve onun rakibi kırmızı köşe Rize, Türkiye'den sporcumuz. 21 years old, 71 kilograms, 1 meter 78 tall. His professional record 23 fights, 2 defeats, 9 knockouts and just 21 wins. 21 yaşında, 71 kilogram halinde, 1.78 boyunda. Profesyonelde toplamda 23 maçı var. Sadece 2 kere kaybetti. 9 kez knockout etti. 21 kere kazandı. Antrenörleri Kerem Dinçer, Kerem Dinçer Sports Club'tan Muay Thai Dünya Şampiyonu unvanlı o ringin profesörü, The Professor Erdem Taha Dinçer. The ring referee, maçın hakemi Serkan Bozacı.
Serkan Bozacı müsabakayı yönetecek değerli izleyenler.
Shake hands.
Erdem Taha Dinçer ve Hamid Amni karşı karşıya geliyor.
No head, no elbow, no holding, one knee. Okay? Step back.
Hamid Amni ve Erdem Taha Dinçer karşılaşması 71 kilogramda başlamak üzere değerli izleyenler. Artık son kontroller de yapıldı ve müsabakamız başlıyor. Kırmızı eldivenleri ve kırmızı şortuyla Erdem karşımızda, Erdem Taha Dinçer. Hamid Amni altın rengi eldivenleri ve siyah şortuyla güzel bir solla başladı. Erdem Taha Dinçer high kick ardından vücuda doğru bir sağ, ardından kombinasyonunu kullanma çabasında Hamid Amni. High kick geldi.
Güzel bir sol bulmayı başardı Hamid Amni. Erdem kapandı. Kombinasyonu karşıladı. High kick guardta kalıyor. Middle kick denemesini kollarıyla blokladı Erdem Taha DİNÇER. Kombinasyonuyla güzel gitti rakibin üstüne, tekmeyle de bitirdi. Sol direkler karşılıklı. Solu güzel uzatıyor Hamid Amni. Erdem Taha Dinçer'in gardını birkaç kez açmayı başardı. Low kick'i güzel blokladı Erdem. Yalnız o sağ isabeti bu kez de geliyor. Boksuyla şu ana kadar puanları almaya başlıyor Hamid Amni. Bir an dengesini kaybetti. Devam ediyoruz. Erdem baskı yapma çabasında. Hamid Amni kroşeleriyle oradan kurtardı kendini. İtmemesi gerekiyor rakibine, bu konuda bir uyarı ve hemen devam ediyoruz. Güzel bir tekme isabeti Erdem Taha DİNÇER. Sol kroşeyle girdi Hamid Amni. Middle kick karşılık geliyor ama guardta kaldı. Bir middle kick daha, kaburgasına doğru sert darbeler alıyor Erdem Taha DİNÇER. Güzel blokladı bu kez. Low kick geldi, ardından sağa uzattı kulağa doğru Hamid Amni. Erdem Taha DİNÇER rakibin üstüne gidiyor. Low kick'i buldu, sağ kroşe aradı. Tam isabet yok. Bir low kick daha. Hafif bel altı gelen bir darbe ama büyük bir problem yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Middle kick bloklamayı başardı Erdem bunu. Sol isabeti Hamid Amni'den. Pres yapan, baskı yapan taraf Erdem Taha DİNÇER. Hamid Amni ama güzel kontroller buldu bu baskı bakalım. Erdem için sonuç getirecek mi? Son dakikasındayız ilk roundun. Sol direktiyle gardın arasından geçmeyi başardı Erdem. Dişliği çıkıyor İranlı sporcunun. Hemen şimdi dişliği takıldı ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Middle kick isabeti geldi Erdem Taha DİNÇER. Bir kez kafaya doğru denedi. Direkt yumruklar gardın arasından geçti, bir de diz. İlk roundun sonunda isabetleri bulmaya başladı Erdem Taha DİNÇER. Low kick isabeti geldi. Baskıyı devam ettiriyor genç sporcumuz. Güzel bir kombinasyon. Serkan Bozacı hemen araya girdi. Bloklamayı başardı bu tekmeyi ama sert darbeler indiriyor Erdem Taha DİNÇER. Vücuda bir sağ geldi. Sağ kroşe isabeti. Erdem'den köşeye sıkıştı. Şimdi İranlı sporcu. Üstüne gitti rakibinin Erdem. Ardından clinch'te bir diz. Ve sporcular tekrar ayrılacak. Son saniyeleri artık ilk roundun. Middle kick bir kez daha geldi ve ilk roundun sonu.
Sert bir karşılaşma izliyoruz. Erdem Taha DİNÇER ve Hamid Amni arasında değerli izleyenler. Özellikle gövdesine doğru, vücuduna doğru, kaburgasına doğru sert darbeler aldı Erdem Taha DİNÇER. Ama round boyunca da baskı yapan taraf kendisiydi ve roundun son bölümünde özellikle net isabetler bulmaya başladı. İşte tekrar görüntüler ekranlarımızda. Kroşeler çalıştı. Roundun başlarında İranlı sporcu Hamid Amni için. Ama Erdem baskıyı bir an olsun bile azaltmadı. Ve bunun sonuçlarını da almaya başladı. Güzel bir sağ vurdu, ardından dizi çıkardı. Görebildiğiniz gibi. İkinci rounda doğru geçeceğiz. Selahattin Aydın Hoca Hamid Amni'ye talimatlarını iletiyor. 3 maçta 3 galibiyetle namağlup olarak buraya geldi profesyonel kickboksta Hamid Amni. Bakalım kariyerine namağlup olarak devam edebilecek mi? Yoksa Erdem Taha DİNÇER kariyerindeki 22. zafere mi ulaşacak? İkinci rounda başladık. High kick denemesini blokladı Erdem Taha DİNÇER. Sol kroşeyi uzattı. Hamid Amni middle kickleri, orta tekmeleri bir kez daha kullanma çabasında. Karşılık geliyor soluyla. Erdem'den güzel middle kick bir kez daha. Rakibinin taktiğini ona karşı kullanmaya başladı. İyi de kullanmaya başladı. Low kick isabetli kombinasyonun ardından sağda bulmayı başardı Erdem Taha DİNÇER. Net darbeleri bulan taraf ikinci roundun ilk bölümünde. Bir ufak tekme daha geldi. Selahattin Aydın Hoca'dan talimatlar yağıyor Hamid Amni'ye. Middle kick isabeti. İki sporcunun da kaburgaları ciddi darbe aldı. Yumruklarını kullanmaya başladı Erdem Taha DİNÇER. Sağıyla isabet buldu az önce. Şimdi kombinasyon vücuda gitti, ardından bir de diz. Clinch'te ikinci diz geliyor ve hemen araya girdi hakem Serkan Bozacı tek diz gelmesi gerektiği konusunda. Erdem Taha DİNÇER üstüne gitmeye çalışıyor rakibinin maçın başından bu yana. Hamid Amni şu ana kadar zamanlamayı bulabilmiş değil. İplerin arasına sıkıştı Hamid Amni. Dur uyarısı geliyor Serkan Bozacı'dan. Ve devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir ön tekme geldi. Sol kroşe yaradı burada. Hamid Amni bir kez daha deniyor. Low kick'e karşılık sağ kroşe bir kez daha aparkatı bulmayı başardı Erdem Taha DİNÇER. Bir de diz yine geliyor clinch'te. Hemen hakem başlatır başlatmaz gelen sağ etkilenmedi. Erdem Taha DİNÇER spinning back kick. İsabet yok. Middle kick isabeti, denge ayağına gitti rakibinin. Erdem Taha DİNÇER dengesini bozmayı başardı. İkinci roundun artık son dakikasına doğru ilerliyoruz. Kroşeler gelmeye başladı. Sarsmaya başladı Hamid Amni'yi. Erdem Dizlerini etkili kullanabilen bir isim. Sağ direk blokladı. Erdem iyi kapandı. Yine mesafeyi kapatıyor, üstüne gidiyor rakibinin. Erdem Taha DİNÇER. Middle kick'le oradan çıktı. Bir kez daha diz geliyor. Hamid Amni yorulmaya da başladı. Erdem Taha DİNÇER. Daha fit, daha diri olan taraf şu ana kadar isabetler direkt yumruklarıyla. Dizler de geliyor Erdem'den.
Tek diz.
İki diz geldiği için yine bu yarı.
Tek diz.
Ring hakemimiz Serkan Bozacı'dan. Kickboks kurallarında, K1 kurallarında tek diz atma şansınız var clinch'te. Spinning back fist. İyi kapandı Erdem bir kez daha. Şimdi yine köşeye sıkıştı İranlı sporcu.
Stop.
İkinci roundun son bölümündeyiz. Yorgunluk belirtileri görülüyor Hamid Amni'de. Aparkatı aradı Erdem Taha DİNÇER. Son olarak bir sağ sol kombinasyonu ve ikinci roundun da sonu. Sallanmaya başladı Hamid Amni. İkinci roundun son bölümünde. İşte Erdem Taha DİNÇER çok daha iyi bir ikinci round geçirdi ilk rounda kıyasla. Abisi ve antrenörü Kerem Dinçer talimatlarını veriyor. İşte ikinci rounddan görüntüler.
Hocam. Abi. Mavi havlu. Abi mavi havlu.
Baskıyı sürekli gösterdi. Sürekli yaptı ve ikinci roundda üstünlüğün sahibi. Mavi köşeden havlu gelme ihtimali var değerli izleyenler şu anda anlayabildiğimiz kadarıyla. Bakalım Hamid Amni devam edecek mi karşılaşmaya? Sol kaşında bir açılma olma ihtimali var. Evet. Mavi köşe havlu atıyor değerli izleyenler ve mücadelemiz böylece ikinci roundun sonunda bitiyor. Erdem Taha DİNÇER ikinci roundun sonunda galibiyete ulaşmayı başardı. İkinci roundun sonunda dönemiyor tekrar müsabakaya Hamid Amni değerli izleyenler.
Hocam gönderir misin?
Ve Erdem Taha DİNÇER rakibinin namağlup kariyerini sona erdiriyor. İlk mağlubiyeti tattırıyor. Selahattin Aydın burada bakıyor değerli izleyenler köşede. Ve devam etmesine izin vermiyor Hamid Amni'nin. Selahattin Hoca burada sporcusunun sağlığını da düşünerek müsabakayı bitiriyor değerli izleyenler. Erdem Taha DİNÇER maçın galibi olmayı başardı.
Hanımefendiler, beyefendiler, yine çok güzel bir mücadele izledik Army of Fighters'ta ve mavi köşeden havlu geldi. Bu arada derken sevgili Erdem Taha Dinçer'in annesi Valide Hanım şu anda yanında evladının. Ne kadar güzel ki böyle bir mutluluğu paylaşıyorlar. Hanımlar, beyler, kazanan, the winner, Erdem Taha DİNÇER.
Erdem Taha DİNÇER galibiyete ulaşıyor değerli izleyenler. Mutluluğunu da annesiyle paylaştı. Gerçekten çok güzel görüntüler. Army of Fighters'dan ikinci roundun sonunda galibiyetle ayrılıyor Erdem Taha DİNÇER. İşte Erdem'in annesi de ekranlarımıza geldi değerli izleyenler bir kez daha. Müsabakadan görüntüler ekranlarımızda. Çok etkili bir performans gösterdi ikinci roundda Erdem Taha DİNÇER. Ve rakibi Hamid AMNI 3. rounda çıkamadı. İkinci roundun sonunda müsabakanın galibi oldu Profesör Erdem Taha DİNÇER. Ve işte Selahattin Aydın'ın maçı bitirdiği an burada bir kez daha ekranlarımıza gelecek. Sporcusunun devam edemeyeceğinin farkında, bitirelim diyor. Mavi köşenin havlu atmasıyla birlikte Erdem Taha DİNÇER kazanıyor ve annesiyle de bu galibiyeti kutluyor genç sporcu.